Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Sence? Sence ne oynayacağız? Sence? Sence ne oynayacağız? Sence? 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 Jump Over oynayacağız. Vazgeçtim, oynamayacağız. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Peki onun yerine ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Mini market oynayacağız. Mini market. Yani dondurma yapma oyunu. Dondurma yapacağız. Ama vereceğiz. Yani böyle kendimizi yemeyeceğiz. Ne yapıyorum lan? Göt. Evet, bunu istiyor. Tamam, okey. Lime oyunu istiyorum. Lima. Ya dur lan. Bir top. İki top. Oo bak, yavaş yavaş oyun. Hoşuma gitti. Lan top. O uzaktan basket atıyorum. Ne istiyor? Bundan istiyor. Bak bak, güzel seçim. Bir de çikolata sosu istiyor. Güzel. Hmm, mis. Para verdi. Abi bence oyun efsanevi bir oyun. Ben bunu silmem abi. Oynarım. İnternet yokken oynanan oyunlar birinci kısım. Buymuş. Amcamız geldi. Elma. Domato. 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 Ana. He, ben anladım, tamam. Hı, tamam ben anladım. Hı, bu kadar basit. Yedi domato.
Ha, böyleymiş. Salak, sadece elma koyacaksan elini alıp hepsini koysana. Ne oluyor? Şirket mi kuruyoruz? Ev mi kuruyoruz? He, ev kuruyoruz. Şirket kuruyoruz. Şirket. Kasa yedi yüz. Alamıyoruz daha fazla. Play hadi. Hmm, sen ne ne istiyorsun? Oo tamam. İlk bunu istiyorum. A soğan. Soğan istiyor. Bir tane daha soğan istiyor. Turşu. Hıyar mı? Hıyar mı? Belli değil. Tomato istiyor. Akma. Mayonez istiyor. Lan ketçap iste ya. Sevgili senin. Güzel. Onun seçimi yani. Benim seçimim değil ki.
Club Queen'in çeşitli ve canlı evreninde dünyanın her yerinden eski ve yeni arkadaşlarınla buluşabilirsin.
Club Queen. Ay cadı geldi. Ne istiyorsun lan? Cadı. Çiçek. Bir adet kuru kafa. Çorap. Çorap ne alakaysa. Vazo. Vazo ne alaka? Vazo. Turuncu vazo. İksirmiş. Dökelim iksirimizi. Dört yapraklı yap yap yarpaklı yarpaklı. He, kendine dön. O iksir yar, yarpak iksiri güzel. Yarpak.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
Hayır.
Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir.
Soğanlı olduğu için çekmedi kanka.
Yemek Sepeti ile her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Teşekkür ederim. Ses efekti. Ben kurabiye istiyorum. Bir tane adını bilmediğim o pembeden istiyorum. Ha, dondurma. Ama çivisiz olacaktı. Senin kafanı. Harbi senin kafanı. Aa bak çivi de koydum bak, çivi koydum.
Abi çivi nereden geliyor ya? Çivili. Ne istiyorsun? Bana ne, ben hepsinden koyacağım. Belki ben hepsinden koymak istiyorum belki. Belki ben hepsinden koymak istiyorum ben. Ben belki hepsinden koymak istiyorum ben. Ha? He? Ben belki hepsinden koymak istiyorum. Hı? <laughs> Hepsinden koydum gerizekalı. Elin nereye götür? Oo köpek. Komiser. Nereye gitmek istiyorsun lan? Sana ne? <laughs> Avande şande gande sande. Aa, kaşık vermedim. Sana. Mango. Yok lan sana. Sprite istiyor. Sprite. Aa bak kola mola var. Kola var, su var. Lemon. Lemon istiyor. Lan Sprite istemedin mi sen? Sprite. Lan Sprite istemedin mi sen? Sprite. Ha, çok mantıklı. Yerlerini diziyoruz. Hiç mantıklı değil. Tamam, dizdim. Yeah. Sprite bile vermedim. Ağla ezik. Yeah boy.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
Ağzındaki mayonezi silersen çekti.
Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir.
Çekmedi.
Yemek Sepeti ile her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Ne yapayım? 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 O elindeki fantayı ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ben bunu istiyorum. sekiz yüz doksan dokuz gelmiş. beş liramız var. Efendim portakal. Kel misin oğlum sen? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. O kadar. Anam. Lan da Evet arkadaşlar, videomuz neden bu kadardı? Bu kadardı. Ulan Minecraft'a girmedim lan, ben Minecraft'a mı girdim? Oo bak hoşuma gitti bu. Hiçbir şey. O i i i a a o i i i a a o i i i i i i i i i o i i i i a a o i i anam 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 anam. Senin gebeni. Evet arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.